Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Yiğit Alp'le kardeşim Yiğit Alp'i Roblox'ta trolleyeceğim. Yanındayım ama o bilmiyor, konuşmayı bilmediği için. O yüzden o bir şey anlamıyor. Şimdi neye giriyor? Gir abi sen gir. Dur Yiğit Alp.
Dur.
Dur. Tamam, giriyoruz. Arkadaşlar giriyorum. Girsin. Yiğit Alp de girdi. Yiğit Alp dur abicim, sesini kapatalım. Bak. Şuradan seni küçültelim. Tamam. Yiğit Alp arkaya gel. Yiğit Alp. Bu arada arkadaşlar şu öndeki Yiğit Alp. Onu söyleyeyim. Yiğit Alp gel. Lan nereye gidiyorsun? Gelsene. Lan gel bücür.
Anne.
Yiğit Alp bücür. Bücür Yiğit Alp. Arkaya gel.
Arkada.
Sus. Arkadaşlar o biraz konuşuyor.
Arkamda.
Cümle kuramıyor yani.
Arkamda.
Yiğit Alp ya şuraya gelsene.
Bu arabanın için.
Dur bak burada dur. Yiğit Alp dur orada. Dur. Araba spamladım. Gel Yiğit Alp bin. İn arabaya. Bindin mi? Tamam. Arabaya bindi kardeşim.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Aynen gidiyoruz.
Su gidiyoruz. Arabanın içinde.
Evet arabanın içinde.
Ne? Alamadım.
Evet. Hadi in arabadan. Dur. Dur Yiğit Alp.
Güzel.
Şunu seç. Yok bu olmaz bu. Tamam. Evet Yiğit Alp evimiz yapılıyor.
Evet. Yapıyor.
Aynen evimiz yapılıyor.
Yapıyor.
Yiğit Alp evet ya gel çık. Gel bak şöyle çık. Tamam hadi.
Çık çık çık.
Çıkıyoruz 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 gel.
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Gel. Tamam kapıyı kilitledim artık çıkamayız.
Çıkıyor. Çıktım ya.
Aynen dur Yiğit Alp sen yerinde dur. Dur.
Ay.
Gel bakalım.
Bir bakalım.
Dur Yiğit Alp.
Ay yapma.
Dur dur.
Yapma nerede?
Dur dur, bir şey yapmayacağım.
Of of. Nerede?
Tamam, kilidi açtım. Yeter. Gel. Lan kapanma. Yeter, gel çık. Dur dur, yerinde dur.
Çık.
Dur. Lan dur. Alayım seni. Dur. Heh.
Aldı.
Yeter.
Aldı.
Abicim son sözlerini söyle.
Aldı.
Hadi görüşürüz.
Hayır. Hadi.
<laughs> Şimdi üstüne kapıyı da kilitleyeceğim. Giremeyecek, sinir olacak.
Hadi.
Hadi gel gel.
Hadi.
Oğlum nereye gidiyorsun? Merdivenden çık. Saf gibi oynuyor ya. Aa, oradan mı çıkıyoruz merdivenden? Bu arada arkadaşlar karakterim güzel mi? Brookhaven'da yaptım. Güzelse ya da desin. Aha, giremiyor ki, giremiyor ki. Kapıyı kilitledim. Giremiyor ki. Giremiyor ki. Git gel gel. Dur oğlum. Lan çekil. Ya bir çek sen. Ben geleceğim. Dur. Gel atla aşağı.
Taşı.
Senden bir şey anladığın yok. Gel şuraya. Gel şuraya, trolleme. Bak, birazdan bunu hapishaneye atacağım. Bir şey anlamadığı için. Gel Yiğit. Seni yine son sözlerini söyle. Hadi hadi eyvallah. Dur Yiğit, arabayı spamlıyorum. Gel. Lan nerede? Arabaya bin, arabaya bin. Tamam. Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Aynen gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Killiyoruz değil, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hani gidiyoruz da değil, neyse.
Aşağı. Aşağı gel. Aşağı gel. Hayır.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Gel. İn arabadan Yiğit, gel. Gel gel gel. Gir gir buraya gir. Gel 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 gel. Seni hapishaneye kapatacağım, gel.
Gel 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 gel.
Gir şuraya. Gir. Şuraya gir. Tamam. Kal şimdi orada. <laughs> Ne oldu, kaldın mı hapishanede? He, kaldın mı? Şimdi sen çık. Kapat orayı. Gel sen çık buradan.
Kapattım.
Tamam. Dur bak. Sen çık. Dur. Dur abi.
Ya abi ya.
Gel şuraya. Gel sen çık. Yeter. Ya oraya mı çık diyorum. Sen burada dur. Sen burada dur. Kapat burayı. Tamam. O dur. Sakın bir şey elleme. Dur geleceğim.
Eleme.
Dur. Sen orada dur. Sakın kapıyı açma. Vallahi döverim.
Tamam.
Hop çıktım. Ha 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 ha. Çıktım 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 çıktım.
Neresi?
Baka bak baka bak çıktım.
Neresi?
Havalandırmadan kaçtım. Buradayım bak. Bö. Sakın kapıyı açma çocuk. Oha öğrenmiş. Ne ara öğrendin? Oha çocuk gerçekten öğrenmiş. Oha. Çocuk gerçekten öğrenmiş.
Gitti.
Arkadaşlar göstereyim.
Arkanda.
Bak oha. Çocuk gerçekten öğrenmiş. Oğlum sen kime hava atıyorsun lan? Dur. Sana göstereceğim bunu. Niye kendini kapattın? Salak mısın?
Yok.
Evet silah sen de çıkarabilirsin. Dur. Cheer.
Çüş.
Cheer.
Çüş.
Hadi git. Arkadaşlar çocuk öğrenmiş. Neyse bu kadar trollediğim yeter.
Çüş.
Ben daha tabii trollemeyeceğim.
Hayır.
Şimdi ne yapacağım? Hatta Roblox oynamayacağım ya. Clash Royale oynayacağım. Arkadaşlar bugün Minecraft nasıl indirildiği hakkında video çekmiştim. Sonra yarın da Brawl Stars Mega Mod'un nasıl indirileceğini çekeceğim. Nasıl indirebildiğini. Pekka gücü. Bu arada klanımıza katılabilirsiniz. Tabii ki de 4. arenadaysanız katılabilirsiniz. Ben 47.yim, ismim Pekka Gücü. İsterseniz katılabilirsiniz. Kanalımın ismi 365 oldu. Post 365. Adam.
Mega şövalye bile var ya. Mega şövalye aslında bana çıkabilir. Ama çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Anlamadı. Klan. Ben mega şövalye veremem ama yani. Böyle bak şu takası aşırı beğendim bak. Niye verilmiyor onu ben de bilmiyorum. 22 saat 7 dakika içinde bilmem ne yapabilirsin. Videoyu 15 dakika yapacağım. Şimdi size Supercell'in yeni oyunu Clash Quest hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar Clash Quest ben Clash Royale çıkışını gerçekleştirdi ama şu an Play Store'da Clash Quest yazarsanız, ben hatta yazmıştım. Hiçbir şekilde bulamıyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Onun için Berat Ali YT'den de bulabilirsiniz. O yüzden ben de bilmiyorum. Berat Ali'den de. Berat Ali zaten gösteriyor. Ben de denemiştim ama olmamıştı. Videoda değildim o zaman. Berat Ali'den yapabilirsiniz. Clash Quest oynamak istiyorsanız, yani zorlamıyorum sizi. Ben zorlayamam.